Arkadaşlar saklanmaç. Yağız gördüm. Ya gitmesi önemli değil. Sobelemesi önemli. Sobe.
Sobe. İkisi de sobeymiş.
Deniz'i sobele, Deniz sobede. Onu bırak Yağız'cığım, onları bırak ne olur ya.
Ben sobe.
Deniz sobede. Deniz abi sobede. Dokun. Dokun Yağız. Sobele geliyor Yağız. Yağız sobeledi vallahi son anda, inanamıyorum.
Ben olmak istiyorum.
Sen ebesin zaten, seni sobeledi. İnanılmaz bir farkla Yağız sobe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yavaş say. Yağız biraz şey saklanırken zorlanıyor. Yani.
Gördüm. Arda gördüm.
Ya daha saklanamadık.
Evet.
Bir daha say. Yavaş say. Herkes buraya saklanmasın, bulacak. Ben başka yere saklanacaktım ya.
Bu asılsızlık. Asılsızlık bu. Asılsızlık.
Ben sayayım mı?
Ben sobeledim. Ben sobeledim. Ben de sobeledim. Arda'nın koyun.
Tamam ben ebeyim, beni sobeledi.
Tamam.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ne kadar say.
Sayıyorum. Ya çok uzaklaşmadı şu an Ömer amca, bak onlara. Fazla uzaklaşmasınlar Ömer amca, bak onlara. Aa, saklandınız mı? Sağım, solum sabe, saklanmayana be. Önüm arkam sağım solum sabe. Nereye saklandı bunlar?
Sobe.
Ay korktum.
Sobe. İlk para verelim.
Ya Şimdi ben mi ebe oldum?
He. He.
Bir tur daha oynayalım sonra başka oynayalım, tamam mı?
Ya bir tur daha istemiyorum.
Hadi son tur.
He, dur dur ben de.
Ben mi sayayım? Sen mi say sayayım hadi.
Sen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Vaa!
Abi sayıyor. Bir, iki, üç diye. Arkadaşların da saklanıyorlar. Sen de mi saklanacaksın? Saklan hadi. Saklan.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan be.
Sobe.
Ah ya.
Dur dur. Aa, sobe.
Sobe.
Aa, komik ya. Aa, komik. Ele orada.
Sobe.
Sobe.
Hadi şimdi süper kahramancılık oynuyoruz.
Ya.
Ne istiyorsunuz söyleyin. Ne oynuyor söyle.
Süper, süper kahraman.
Süper.